Bunun bitirilmesi falan bunun övünecek işler değil. Önce bunu söyleyeyim.
O zaman sen övünülecek bir şey söyle.
Övünecek bir şey getireceğim tabii. Şimdi birazdan getireceğim. Çanakkale Köprüsü kaç yılda bitti biliyor musun?
Bir buçuk, iki yıla yakın.
Yok, dört yıl galiba.
O proje başlangıcı ile ilgili, yani kazmanın vuruluşu değil de projelendirme aşaması da dahil olmak üzere.
Başla. He, eyvallah. İki yıl, iki yılda o bitti. Havalimanı dört yılda bitti galiba değil mi?
O civarda.
Dört yılda bitti galiba.
O civarda.
İşte bunlar işte iki ila dört arasında.
Ya işte özel sektörün girdiği yerler e, kredilendirildiği için dışarıdan parayı da onlar buluyor ve inşaat devam ediyor.
Yine bir özel sektörün girdiği, e, tek başına <laughs> özel sektörün girdiği bir büyük proje getireceğim. Hepimizin gururlanacağı, ayakta alkışlayacağı, TOGG'a, Çanakkale'ye, İstanbul Havalimanı'na, Marmara'ya, Avrasya'ya, bunlara tur bindirecek, izlediğinde şapka çıkarıp ayağa kalkacağım bir proje dokuz numaralı V T R'de. Ver bakalım.
Merak ettim hocam.
Bu heykeli yapmak için sevgili Halil arkadaşımızla iki yıldır görüşüyoruz. Bugün yarın da olmuyor bu işler. İki yıldır nasıl yapalım? Bütçesini nasıl yaratalım? Beraber Mehmet abiyle çalıştılar. Ben de işte geldik biz çalıştık. Ve gerçekten uzun bir çalışmanın eseridir bu. Onun buna ne kadar emek verdiğini tabii kendisi çok daha iyi biliyor. Tozun, bu taşın tozunun içerisinde günlerce belki aylarca çalıştı hocam. Ama hocamın şöyle bir özelliği var. Şu anda yokuş başındaki Cevat Şakir heykelinin herkesi orada selamlayan o heykelin de yaratıcısıdır. Sanatçılara sahip çıkarsak mutlu oluruz. Toplum mutluluğu sanata, kültüre bağlıdır. Paraya değil, para bir amaç değildir. Para araçtır. İşte bunları, bunları yaptıracağız. Bu paralar bunlar için harcanacak. O zaman anlam kazanıyor bu işler. Heykeli hep birlikte açmayı sizlerle istiyorum arkadaşlar.
Biliyor musun bir güzel şarkı sözü, titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime diye.
Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime.
Tam bu video o işte.
Değil mi?
İstikbaline baktığında, yo estağfurullah estağfurullah, spontane gelişiyor, güzel.
Beni gaza getirdin. Böyle bir şey anlaşmamıştık. Şarkı yoktu.
Yani işte bak, izle, mücrim gibi de istikbaline baktıkça titre.
<laughs> Sanat düşmanı seni.
Öyleyim, evet.
Peki ne yapmış?
Hayır yani anlatırken ne diyor?
Yok hakikaten.
İki yıl biz bunun için çalıştık, projelendirdik. Bir de ne diyor?
Tozun toprağın
Paraları diyor bunun için harcayacağız. Çünkü diyor bunu harcarsak toplum mutlu olur.
Tam ne yapmış?
Vallahi bir daha ver, bir daha dinlesin millet.
Vereceğim, vereceğim. Vereceğim de ne yapmış?
İşte o deniz kabuğu heykeli var orada.
O mu?
Evet o.
Ne oluyor?
Vallahi bilmiyorum yani.
Özgün çalışmış.
Özgün çalışma aynı.
Şimdi bu özgün çalışmadan nefret ederim ben.
Ya.
Yani adam, bunun için söylemiyorum. Genel bir şey söylüyorum. Böyle bir şey yapıyor, tamam mı? Yusuf Alabarda şöyle alıyor mesela. Kendini ressam zanneden bir kişi böyle yapıyor.
Sen bir şeyler uğraştın.
Şöyle, şimdi hemen yaptım.
Ha işte uğraştın ama. Bak böyle veren var böyle.
He, şöyle bir şey yapıyor. Mesela diyorlar ki bu, tam onu biliyorum, onu biliyorum, onu biliyorum.
Bak böyle böyle veren var. Böyle veren var.
Bu, bu ne falan böyle. Ya diyor sen sanattan anlamıyorsun. Bu özgün bir çalışma diyor. Bunun altında bir şey. Sonra aynı adam geçiyor onun başına. Bak diyor bu çok önemli bir çalışma. Bu özgün bir çalışma. Lan ne çalışması az önce anlamadım diyordun zaten.
Böyle veren var. Beyaz.
Ver, boş.
Tabii. Ee, bir daha izlersek ben yani gerçekten.
İzleyelim. İzleyelim.